Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün çok istenilen, tekrar çekim yapılmasını istenilen Nail abimizin yerine geldik. Onunla bugün sohbet muhabbet edeceğiz inşallah. Öyle geçelim. Gel. Nail abimin köpekleri. Gel. Dur. Dur. Dur oğlum dur. Dur. Hayır. Bu Maraşlı'nın oğlu 7 aylık. Babası burada. Dur. Dur oğlum dur. Dur. Bu da benim köpeğim zaten. Şu an kızanda. Bunu eşleyeceğiz. Soylu bir köpeğimiz var. Onu da anlatacağız size. Nail abimiz önceden de yaylada duruyordu. Maraş çok boylusun ya. Şuna bak. Şöyle göstereyim. Neredeyse Karakız 78 santim. Maraşlı. Ondan daha fazla 90 santim var. Nail abimiz normalde yaylada duruyordu. Buraya böyle ahşaptan ev yaptı. Kendisi yaptı. Tek başına. Ahşap ustası zaten kendisi. Tabi biraz yardımlar oldu ama tamamıyla kendi işçiliği, kendi projesi. Şöyle göstereyim. Onlar da içeride zaten. Bunlar yanına da gidelim birazdan. Karakız'dan bahsedelim biraz. Karakız şu anda kızandı arkadaşlar. Bayağı yazan olmuş, yavrusunu soran olmuş. Yavruları işte inşallah 2 aya çiftleşirse çiftleştireceğiz. Çiftleşirse yavrularını 2 ay sonra alacağız inşallah. Nail abi için çok yazan oldu. Tekrar video çek, tekrar video çek diye. Almanya'dan arayan oldu. Sağ olsun takipçilerimiz. Nail abi! <laughs> Yanına gidelim Nail abimizin. <laughs>
Bunları koyurayım ben bir kere.
He?
Bunları koyurayım diyor.
Neyi koyuyorsun?
Davarı koyuracağım, Zahri'ye koyuracağım.
Yemledin mi de?
He?
Ben buradan geçebiliyor muyum?
Aa şurada kapımız var gelsin. Oraya kapı yaptım ya. Sen orada bir yerine yaş.
İşte çok istediğiniz Nail abimizle sizi tekrar buluşturuyoruz arkadaşlar.
Estağfurullah kardeşim lan.
Vallahi abi. Daha ben yeni yanına geliyorum.
Gel kardeşim. Buyur.
Bir yazan bir yazan. Almanya'dan arayanlar, sana selam gönderenler.
Ne yapacağım ki? Aleykümselam. Allah'ın selamı. Abi benim kızıma bak.
<laughs>
Aşacak ama aşacak. Ben daha vermiyor da. Aşacak, aşacak.
Onu götüreceğiz. Nail abimizin tamamen kendi çabalarıyla yaptığı yer.
Aşacak.
Çıkaracağım mı?
Tabii tabii.
Maşallah bereketli olsun.
Oh, oh. Oh. Ne yapıyorsun hakim?
İyi abi la. Sen ne yapıyorsun?
Nasılsın?
Kafa kaçmalı.
Hoş geldin kardeşim. Keyfin ne?
Şükür Allah'a. Sen ne yapıyorsun?
Ben duman da orada.
He?
Duman.
Duman duman da çekelim.
Tabii la. Benim kardeşim la o la. Vallahi billahi bak.
Allah Allah.
Canım istese canımı veririm o kadar. Kurban olayım ona ben.
<laughs>
Duman. Keyfin yerinde değil mi lan?
Tamamen Nail abimizin üretimi bu köpek. Onun elinde büyüdü değil mi abi?
Evet tabii. Gel. Akif bir an evvel götürmemiz lazım kardeşim. Kancık bayağı tava geldi.
Götürek abi.
He götüreyim. Ben akşam çalışıyordum, ben onu ayırdım oraya. Oraları yırtmışım araçlı. Ben de ellemedim. Çıkma yok daha, korkma.
Sen yok diyorsan benim için sıkıntı yok abi.
He artık.
Sen ne diyorsan o.
Yok yok. Daha çıkma yok. Gel. Çıkma olsa duman da ona şey yapar.
Çıkar mı ki biz görmüyor şimdi.
He?
Çıkmaz he.
Ben bilirim lan çıktı onu, öyle şey olur mu?
<laughs>
<laughs> Gel.
Davar maşallah iyi besliyorum ha.
He?
Davar hep köpekleri yok. Davarları da yok lan.
Tabii canım. La bu var, o var, işte hepsi bir var ya. O olmayınca bu olmuyor.
Senin mekanı tanıttım biraz önce.
He.
Sen daha senin yanına gelmeden önce.
O olmayınca bu olmuyor, bu olmayınca o olmuyor. İşte hepsi birleşiyor. Ortaya bu çıkıyor.
Evet abi. Sen biraz da tabii bu işe köpek yüzünden başlayanlardansın değil mi?
Bu başka bir iş ya. Kesiyorlar. Tabii canım, köpek. Başka hiçbir şey yok.
<laughs>
Duman yani biz köpek sevdalısıyız ya. Sonra da bu adam böyle bir böyle içimizde bir ırpırdı oldu.
Evet.
Ne bileyim, kimi köpek koyunun ağzını yalıyor böyle.
Evet.
Oh!
Geçeceğim içeri.
Gel buyur.
Yo yo yani sen geçeceksen.
Yo ben bir cigara içeceğim lan. Orada galiba bir yanında içemiyorum ben.
Tamam iç iç. Biraz sohbet edelim seninle.
Galiba bir yanında cigara içemiyorum. Gel.
<laughs> Bana da ısmarla.
Vallahi billahi. Hı?
Bana da ısmarla. Arada içiyorum arada.
Cigara olmaz. Yapma la.
Vallahi arada içiyorum.
Vallahi içme la. Boş ver sen.
La içmiyorum da arada içiyorum.
Yok yok. Kendi biliyorsun bizden yanına şey ol, zarar olur la sana.
Yok yok.
Kardeşim la. Kurban olayım la.
Arada gidiyor değil mi?
Kuzuları da bak çeksene. Orada en sonunda iki tane kuzu var.
Öyle mi?
Tabii.
Ya sohbetimize de mi kuzular çekerim.
Üşüme.
Üşüme üşüme. Sen samanı kime bastın?
Hı?
Samanı kime bastın?
Koyunlara çuvala dolduruyorum orada, götürüp veriyorum burada.
He.
Maraşlı. Gel gel gel. Bence bir an evvel götürek.
Karaz. Ne zaman götürelim?
En kısa zamanda. Akşam. Akşam götüremeyiz de. Kanca bir an evvel kapalı yere koymamız lazım. Ben nereye korsam koruyorum, Maraşlı giriyor.
Allah Allah.
Şuraya çakalı da şuraya koyalım. Kancık eşiyor.
Eşi yok ancak.
La o çıkar niye de la? Arkaya gitti.
Korkma. Çıkmaz o.
Götüreceğimiz köpek, ondan bahset biraz.
Götüreceğimiz köpek mi?
Yavrularını, eşini soranlar oluyor, yavrularını soranlar oluyor.
Ha?
Hah.
O kral lan o.
O köpeğe biraz ondan bahsedelim.
Yemin ediyorum bak ben o köpeğe var ya, o köpeğin yiğitliğini de gördüm, erkekliğini de gördüm. O köpeğin hiç kahpeliğini görmedim.
Evet abi.
Hiç kimseye kahpelik ettiğini görmedim ben ona. Adama uyarsan uyar. Konuşsan konuşur, konuşmasan konuşmaz. Kesinlikle adama hoş demeyeceksin. Kesinlikle adam. Aynı bunun karakterinden daha üstün dumanda. Daha üstün.
Allah Allah.
Daha sadık. Bak samimi söylüyorum. Muammer Şuma'ya canını verir, canını. Öyle söylüyorum.
Sahibi Muammer'de.
He. Muammer'in canını verir.
Muammer abinin yanına kaç yaşında geldi o köpek?
4 olması lazım.
4 yaşında. Zaten 2008'de 1000 liraya almışlar köpeği değil mi abi?
He?
2008'de 1 milyar verip almışlar.
2008'de 1 milyar aldılar.
Şimdinin
Bugünün altının hesap edersen 28 bin liraymış.
25-30 milyar. Daha yukarıda Karakız.
Ha, geziyor la köpek la. Bak tilki geliyor da tilkiye gidiyor la o.
Tilki düşmanı bu.
He.
Kurt, tilki.
Tilkiye gidiyor. Daha yeni karınlarını doyurduk baksana.
He maşallah iyi iyi.
Bu da bu karaktersiz ya.
Maraşlı ne ola? He?
Karaktersiz.
Allah Allah.
Cılgısız, kanlı doysa yine aynı. Doyuruyorum yine aynı. Sana. Gel. Ne oldu? <laughs>
Kars'tan yavru isteyenler var videoda.
Bundan mı?
Yani köpeklerinden istiyorum diye.
Evet. Tabii canım. Gönderip lan ne olacak?
Kars'a nasıl göndeririz bilmiyorum da. Otobüste göndeririz artık.
Niye ki ya? Ta iki adım yerler.
Herkes de olsun değil mi abi?
Arkadaşlar geliyor. Çorum pazarına geliyorlar. Karslılar geliyor. Tanıdıklarım var.
Herkes de olsun bu soylardan.
Tabii. Bu köpek ayıya biner ayıya.
İstemez değiliz değil mi? Biri demiş ki yorumda, bu köpek ayıya binemez demiş.
Geçsin ayıyı. Alsın gelsin ayıyı. Alsın gelsin ayıyı. Benim köpeğim burada. İddialıyım ben. Ayıyı götüremez ama ben onu ayıya götüreceğim. Gelsin buraya. Baharın 5. ay, 6. ayda gelsin.
Evet.
6. ayda yaylaya gidince gelsin. Eğer ayının ininden ayıya binemezse kabul değil.
Maraş zaten ayıya benziyor. Maraş demişim, Duman zaten ayıya benziyor.
Hı. 6'ya girecek o.
6 yaşına. Paşa değil mi götüreceğimiz paşa?
Paşa. Gerçekten de namlu köpek öyle yani.
Sivas'tan gelme.
Sivas'tan gelme.
Hayır abi daha önce zaten şeyini de gördün değil mi sen?
He?
Boğuşunu.
Tabii canım. Görmez olur muyum ya? Köpek zaten ihtiyar haliyle bile daha mağlubiyetsiz yani.
Şu anda kaç yaşında?
12. 12 yaşında tam. 12 yaşında.
Bunu içeride yemleyeceksin de.
Burada çek lan. Evet.
<laughs> Bu ne soyu bu? Poyraz mı?
Adil Kangal.
Adil Kangal.
He. Bu Adil Kangal'ın soyu. Poyraz serisi burada. Onu da bırak gel. Toklu var abi. Oh. Oh.
He, geçileri bulmuşsun. Ben İsa'yla konuştum.
Bulduk bu.
Seni de hayırlı olsun diye arayacaktım.
He he.
<laughs> Geçileri buldun diye.
Ben sana kurt yememiştim değil mi ya?
O 13 geçimiz kaybıydı. Birine de bir şey olmamış ya abi. Demek ki buralarda yukarıda kurt yok ya. Kurt olsa
Oh. Oh. Oh.
bir şey yapardı ya.
Poyraz serisi. Ha bu. O Poyraz serisi. Bir daha var ondan. O toklu. Oh. O daha güzel o. Öbürü daha güzel.
Bunu içeride yemleyeceksin de sesi dinleyeceksin değil mi?
Bak. Şimdi buğday yok. Buğday yok. Kesmedim.
He, kes almışsın. He, dün akşam bahsettiler.
Kesmedim.
Şey Mehmet abi gel.
Kesmiyorum da bana. He. Baksana bir kurban olayım lan.
İsmail abi diye biri var Almanya'dan, arıyor beni WhatsApp'tan.
Aha bak şu gelen Poyraz serisi bak. Koyun.
He.
Muhammed'den geldi.
Beni diyor illa diyor Nail'le konuşturdu diyor.
Ne konuşacak ki?
Bir konuştur diyor.
Ne konuşacak ki lan?
Ben de dedim o dedim çok müsait olmuyor.
Gelirse misafirimiz olsun.
İnşallah. Yazın geleceğim diyor.
Hiç selam
Yozgatlıymış zaten.
Öyle mi? Ha tamam abi iki adım yer.
He, Yozgat.
Boğazlayanlıdır belki de.
Yozgat ne dedi ya?
Boğazlayan Akdağlıdır. Aa bu Poyraz serisi bak. Aa bu.
Kafadan belli zaten.
Net Poyraz serisi bu. Adil amcanın Pala Mehmet'in kendi koyunlarından gelen soy bu.
Evet abi.
Muhammed'den bize geldi. Toklu daha bu.
Evet.
Tokluyken aldım bunu, toklu daha. Koyuna koyurdum bunu ben, ezildi hayvan. Erkek.
Daha koç var değil mi içinde?
Olmaz olur mu bak?
Şu hangisiydi şu geçi?
He, Halep. Öğretmen mi Halep o?
Bu kaybolanlardan değil mi?
Sorma lan.
<coughs>
Buyur kardeşim. Buyur.
Telefon düştü.
Fark eder kardeşim. Alt yolda diyor çakıl olanı, çakıl olanı.
Aa, maşallah maşallah. Doğumlar başlamış. Şöyle içerisini göstereyim. Bayağı büyük. 250'ye yakın koyunu var Nail abi.
170. He. 175 diyor, 167 mi? 168 bir daha ölçüyor mu? Görmüyor
Şöyle yaptığımız, Nail abinin yaptığı ahşap evimizin güneş enerji paneli içerisinde gösterelim sizlere. Güneş enerji paneliyle aydınlatma sistemi var burada arkadaşlar. Şöyle içerisi yalıtımlı malzeme. Elektrikleri daha bağlamamışlar. Güneş enerji paneli buradan aküyü depolama yapıyor. <clears throat> Kışın burada oturacağız. Sizlere de video çekeceğiz.
Köpekler yok ki neyi çekiyor?
Olsun canım, sen değerlendirme. İyi.
Hı?
Yani güzel olur, yakışıklı olur.
Ya bu canım 10 numara köpeği atıyor bana. Maraşlı'nın oğlu daha oradaki. Maraşlı'nın sen Yusuf'un kancığından çıkan köpeği görseydin bir. Kalem gibiydi. Ama yani bir iki boğuşlarda yılgınlık oluyor Maraşlı'nın oğlanlarında. Tez yılıyor yani.
He.
Ciğer yok adam.
Maraş'ın kendisinde yok muydu boğuşçu?
Vardı. Maraşlı da tez yıldı.
He.
Maraşlı bir darbeyi bir yerden alsın, o darbenin üstüne bir daha dünya birine gelse gitmez.
Allah Allah.
He, korkak. Mesela Duman'daki karakter, Yadigar'daki karakter Duman Maraşlı'da yok. Maraşlı boğuşa girerse çok deli boğuşuyor. Yani bir darbe alacak da canı yanacak da ondan sonra boğuşa giriyor.
He.
Maraşlı cılgızı değil. Öyle yani tutayım, sallayayım, boğayım, bineyim, onda o yok. Sadece ve sadece şimdi Maraşlı'nın yanına.
Ya şurada keçi çıktı. Keçi mi çıktı lan?
He, oğlak çıkmıştı. Şimdi Maraşlı'nın yerinden o kancıyı kimse alamaz.
Allah Allah.
He, vallahi alamaz. Öyle deli boğuş. Öyle. Öyle deli boğuş. Ama lakin böyle bir korkak.
Götüreceğimiz köpek paşa.
He?
Götüreceğimiz paşa.
Aa, onun için kancı bile.
Boğuşunu gördün değil mi sen o köpeği?
He?
Boğuşunu gördün.
Ne demek ya gördün mü diye.
Allah Allah.
Görmek olur mu lan?
Kaç köpeğin içine girdi?
3. 3. 3 kardeşin üçünü de boğdu. Kardeş olduğu halde. Toplama köpek ne değil öyle. Davar köpeğinde. Yemin için tuttuğu var ya cevap şu kadar onu. Yani köpeğin var ya bir saniye daha sallamadan köpeğin var ya tam var ya 5 sandım yanağını ayırdı. Hızır'ın köpeğini.
Vay be.
5 sandım. Onun boğduğu köpek daha halen topal geziyor. Daha halen.
Zaten o köpeği boğuşçu olarak yetiştirmişler ya.
Bak Allah seni inandırsın var ya. Gözümle gördüğümü söylüyorum. Hafif şöyle tatlı bir meyil şöyle. Şöyle tatlı bir meyil.
He.
Bizim köpekler aşağıda, o köpek yukarıdan malın önünden geliyor. Muammer az arka tarafındaydı.
Muammer sahibi değil mi?
Tabii tabii Muammer sahibi. Muammer yetişemedim diyene kadar köpekler cangırdıyordu İbo'nun köpeği rahmetli. Kardeşimiz vardı bizim. Nasıl köpeğe vurduysa var ya tam var ya şu tahtaların oradan. Tahtaların ucuna şöyle yalancı gitmişler var ya.
Sağlam bir var 7-8 metre köpeğiyle birlikte var ya göğsünü bir kere koydu köpek var ya deri aşağı yuvarlandı gitti. Tutunma ne daha tutmadan cayaklamaya başladı ama nefesine çöktü gibi havayı bir attı. Köpek bir cağ etti bir deri var ya komple var ya başı aşağı ayırdı attı köpeği. O sırada Muammer yetişti.
Vay be.
Bizim köpekler bacağından tuttu, kolundan tuttu köpeğin. Bırakma yok daha halen cayakla diyor. Muammer geldi çenesini kayırdı, köpeğe kucakladı. Daha o halde dahi bize bile girişiyor. Siz benden köpeği aldınız diye.
Daha döndü bir de size de.
Muammer'e de döndü. Muammer bırakmıyor. Muammer elbiseyi çekeliyor, dişlek atmıyor. Bırak beni diyor. Yani korkak bir adamın elinde ne olsun ya pırtacak. Pırttıktan sonra halimiz harap. Bizim köpekler aşağı öbeğe çıkmadı bile.
Vay anasını.
Bir daha gelme yok. Hiç yok. Hiç hiç. O köpek daha öbeğe giderken veya cayık çuyuk ötüyordu gidiyordu. Buyur kardeşim. Sen koçları çek koçları.
He?
Koçları çek diyor.
Mehmet Bey.
Oynuyor ya. Sen nerede kaldın lan?
Gel. Barış'ın oğlu. Annesi de orijinal bir kangaldı. Orada burada duran Mustafa abimiz var. Mustafa abinin dişisiydi. Duman'ın oğlunu göstereyim size. Yadigar. Gel. Yadigar da çok iyi koyun gider. Bu tilkiyle tilki boğmuş. Sonra da tilkinin bulunduğu yerde yatınca uyuz olmuş. Uyuza da böyle sırtına yanık yağ sürmüş. Bu da güzel bir bilgi Nail abimizden. Yanık yağı sürünce köpek iyileşti. Uyuz olduydu bu köpek. Bu da Duman'ın oğlu. Annesi Anadolu çoban köpeği. Biraz zaten tüyü Duman'a benziyor. Güzel güzel köpek bu da. Maşallah. <clears throat> Burası ilk başta kurduğu ambar deriz. Çorum yöresinde biz. Ambardan eve çevirdi. Sonrasında bu bir iki yıldır var ambardan ev. Şu kısımdan bu tarafı da yeni yaptı. Bayağı güzel oldu, yalıtımlı, güneş enerjili. Elektrik yok burada. Elektrik. Su üstten geliyor şöyle. Oradan bağlanıyor. Koyunların bulunduğu yere.
<clears throat> Araziyi şöyle göstereyim. Normalde Nail abi yazları yukarıda. Yayla gibi bizim yerimiz var. Orada otlatıyor davarını. Kış geldiği için mecbur içeri çekiyor böyle. Yine bir pazarlık işi var ya. Nail abi.
Daha içeri koyalım. Burada ayrı bir yer. Akif.
Efendim abi.
Koyun içeri koyalım biz.
He? Koyun içeri mi koyalım? Koyalım abi. Nail abi. 9 tane keçisi vardı. Oğlak. Onları sattı. Yani daha önce de satmış, şimdi götürmeye geldiler.
Koyun içeri koyacağız mı? Koyun içeri. Bir daha koyun içine ne arayayım sana?
Keçiler de oraya kaçmış. Kaybolan keçiler yeniden kayboluyor. Tabii efendim.
Ne oldu?
Ay. Oradan alsaydık ya şu taraftan.
Buyur.
O taraftan geçseydik ya.
Gel onlar, hepsi geliyor.
Ay.
Buyur Galip amca. Hemen geliyor Galip amca. Koyun içeri koyun geliyorum ben. Hay!
Ay.
Ferdi abi buyur. Ayran al abi. Hay! Hey! Oraya mi? O Mehmet'i mi?
Satıldı mı?
Oralardan kurtuldum ben.
<laughs> Keçiyi hiç sevmez Nail abi bu arada.
Allah ve beni bu ya. Yemin şu ya geçiyle cezalandırıyor. Vallahi billahi. Bak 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 geliyor. Gel gel gel. Yürü. Nurettin abi geçisinin yüzünden oldu hepsi lan. Şu kapıyı açıver. He?
9 olacak la burada.
Kaç var orada?
9 var ya, biri geçmiş çeviş mi?
Kaç var orada?
Ha, oğlak 9 mu 8 mi öyle bir şey oldu.
Ha, satılanlar bunlar.
9 değil mi lan oğlum?
Mehmet Bey'e hayırlı olsun.
Aki. Geçilere vuralım da. Oğlaklar kalsın.
Bana ben seni.
Geçiler girsin içeri, geçiler.
Kurbanlık için topladı bunları.
Getir getir getir.
Şu değil mi şu? Bu mu içeri girecek?
Halep o, Halep.
İçeri mi girecek bu?
Geç geç geç. Hey.
Vurma oğlaklar.
Geç.
Ne oradan atlayacak la? Kuma arkadan girdi la. Kuma Akif o yana la. La bırak şu video çekmeyi la.
O tarafa niye koymuyorum la?
Allah Allah.
Sen ne tarafa koyacaksın da bunu?
La büyük geçileri koyacak içeri, büyük geçileri. Büyük geçileri olur mu?
Tamam ben bu tarafa geçirmem.
Çık.
Lan kaçırma ya, kaçırma.
Geç.
Girsin la, o geçi değil mi o?
Geç geç. Geç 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 geç. Halep gel. Gel gel. Gel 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 gel.
Eğer boynuz yürü.
Avra siktim o Halep.
Vallahi boynuzunu.
Kaç etti?
2, 4, 6, 8, 9.
Tamam mı?
Allah'ım. Mehmet. Allah yardımcım olsun Mehmet.
Davarda geçiden kurtardın beni diye. <laughs>
Ulan ya. Vallahi billahi Allah şuna bak.
Ne oluyor avu gibi lan?
Ha? Ne olmuş o?
Kendi aç satıyor. Bunlar şimdi gider mi? Çay geçir de.
Ha?
Çay geçir de çayı.
Tabii tabii tabii.
Çık.
Akif sen bu ben
Ay.
He?
Sen şunu çayı topla şu an.
Keçileri gönderdik arkadaşlar. Çaydan geçememiş. Çaydan geçirdik. Nail abinin yanına geri gideceğiz. Nail abinin işi çok bu aralar. Evi iyice havalar soğumadan tamamen bitirmesi lazım. Kara kız kızanı kanlaması bitmeye yakın şu anda. O yüzden onu ben götüreceğim kapalı yere. Kendi damımıza götüreceğim. Yoksa istemediğimiz köpekler eşleşir. İstemediğimiz yavrular çıkar. Biz onu paşaya götüreceğiz. Paşa çok soylu bir köpek. 2008 yılında Sivas'tan alınmış bir köpek. 1000 lira vermişler o zaman. Gram altın 35 liraymış şu an.
Düşündüğün zaman 28-30 bin lira arası bir paraya denk geliyor. Soylu iyi bir köpek. Nail abi de videoların içerisinde anlattı zaten. Yine bir götürürken video çekeriz Cuma günü. İnşallah öğle namazından sonra götüreceğiz. Bugün çarşamba akşamı. O zamanki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum.